Paris-Dakar vient de monter sur le podium, mon cher Cyril, et vient de terminer en beauté avec un beau soleil.
Gene Thierry Boulay ve Lemodant Range Rover'larla yarışı kazandılar.
Content d'être là, c'est pas facile.
Cyril Neveu de motosiklet klasmanında birinci oldu. Ve işte 1980 senesinde geliyoruz. 1980 senesinde yarışın şekli biraz daha değişmişti ve artık günümüzdeki Dakar halini almaya başlamıştı. Paris Dakar halini almaya başlamıştı. 216 ekip Paris'ten start aldı ve 162'si Dakar'a varmaya başardı. Volkswagen Motoru tarafından Paris'teki bir garaja hazırlanmış bir otomobil yarışıyorlardı. Renault 4 ile de Bernard Moreau ve Claude Moreau ikilisi start alıyordu.
Pour la beauté de la course, de toute manière, il va falloir qu'on se batte.
Evet, yarış için mücadele etmek zorundayız diyor Bernard Moreau.
Il n'y a pas le choix.
Eğer 4 tane Volkswagen'le mücadele etmezsek kazanma şansımız yok.
Si on se bat pas, il y a 4 ou 6 en tête, et puis quoi, la course ne ressemble plus à rien, donc on va se bagarrer.
Eğer onlar olmasa çok sıkıcı olurdu yarış.
Pas de la mécanique, on se bagarrera, quoi.
Bu şekilde bırakmak istemiyoruz, yarışı devam etmek istiyoruz diyor.
On va pas laisser ça là.
Moreau kardeşler atak yapmaya devam ediyorlardı. Ancak böyle zor anlarda yaşadılar. Ve 3. sırayı almayı başardı Moreau kardeşler. Volkswagen'ler de yarışa üstünlüğünü koymuşlardı.
Pas dur. On croyait exploser la voiture aujourd'hui.
Bugün çok zordu. Otomobil bir arada patlayacağını zannettim.
C'était fou pour nous, c'était l'enfer, c'était vraiment, on l'avait vu hier, c'est dingue, même qu'on soit pas, qu'on n'ait pas été rattrapé par plus d'engins avec une garde au sol plus importante, je n'en reviens pas.
1 metrelik yüksekliklerden zıpladığımız yerler oldu. İnanılmaz, çok çılgınca, cehennem gibi. Çok şaşırdım. Çok iyi otomobili var ve çok iyi süspansiyonlarla bizi geçtiler. Motosiklet kategorisinde ise Yamaha'ların üstünlüğü vardı. Neveu, Meller ve Pino BMW ile yarışan Fenül karşısında ve yine Volkswagen'lerle Renault'ların mücadelesi devam ediyor.
Fais gaffe là, Claude. Village, le village, fais gaffe au village.
Dikkat, şu anda bir köye yaklaşıyoruz diyor kopilot
Déconne, va pas déconner. Fais gaffe, il freine.
Daniel Moreau.
Fais gaffe, il part en travers. Fais gaffe, fais gaffe, fais gaffe. Non, fais gaffe, on rentre dedans.
En température.
Ça va, fais gaffe, Claude.
İkinci Dakar Rally'sinde yarışa katılanların %75'i finişe ulaşmayı başarmıştı ve Kottulinsky Luferman'ın kullandığı Volkswagen birinciliğin sahibi olurken Christophe Neveu de bisiklet klasmanında birinciliğin sahibi oldu.
1981 yılında ise bir değişiklik vardı. Yarış Fil Dişi sahillerine kadar uzandı. Ve özel katılımda Thierry Moncoin'de o da bir Rolls Royce'la yarışa katılmaya karar verdi ve bu otomobili bir rally otomobiline çevirmesi yaklaşık 2000 saatlik bir çalışma sonucunda oldu. Birçok motosiklet sürücüsü yolu kaybettiler, yolunu bulamadılar.
On était dans le désert, on était complètement perdu,
Evet, çölde tamamen kaybolduk.
À la sortie du village, là, on savait pas où aller, et puis avec et puis fermier.
Aynı arkadaşlarla beraber dolaşıyoruz, hiçbir gidecek yer bulamadık. Sürücüler hem zaman kaybediyorlardı hem de bazı kazalar yaşıyorlardı.
Ceux qui veulent agir avec précaution, vous avez une pompe à essence qui vous attend.
Evet, herkese konuşuyor. Thierry Sabine, dikkatli olmanız gerekiyor. Bir benzin istasyonu sizi bekliyor.
Prenez-en si vous voulez, sinon vous évitez la pompe, vous avez le dessin sur le roadbook.
Orada istediğiniz kadar yakıt alabilirsiniz. Eğer istemiyorsanız yol notu takip ederek benzin istasyonundan geçer giderseniz.
Et je vous demande une chose importante, c'est pour sortir de Silette, de prendre votre temps.
Size buralarda dikkatli olmanızı ve yavaş geçmenizi uyarıyorum bu köylerden.
En reconnaissance, j'ai mis 1h30 à trouver la sortie de Silette.
Ve sürücüler bivouak'ı terk ederek yeniden yola koyuluyorlar. Artık yavaş yavaş yıllar ilerledikçe helikopterler de Dakar Rally'sinde önemli bir yer kazandılar. İşte ilk kez bir Citroen takım olarak yarışıyor. Citroen CX 2004 Range Rover ve Lada'lara karşı mücadele ediyordu. Yamaha'nın büyük bir şansı geçirdiği yarışta Auriol zaferin sahibi oldu. Otomobillerde ise Metz ve Giro ikilisi Buggy ile zaferin sahibi olmuşlardı. Ve Dakar tarihi devam edecek kısa bir aradan sonra.
1982 yılında biraz daha düz bir yarış yapıldı ve ünlüler katılmaya başladılar. Bernard Russi, dünya şampiyonu ve Mark Thatcher, İngiliz Başbakan Margaret Thatcher'ın oğlu da bu yarışa start katılarak yarışın popülaritesi arttırmaya başladılar ve artık yavaş yavaş da bir Dakar efsanesi oluşmaya başladı. Evet, bu kez Moro kardeşler Renault'tan sonra Renault 24x4 ile parkurda boy gösterdiler. Onlar da Jacky Ickx'in kullandığı Mercedes 280'e karşı koyuyorlardı. Jacky Ickx eski bir Formula 1 pilotu ve artık şansını bu tarz yarışlarda deniyor, bu tarz yarışlarda boy gösteriyor.